Merhabalar. Fenerbahçe Hull City maçına gidiyoruz. Yanında Olcay Mansur var, abim oluyor kendileri. Arkada da yeğenim Mete Mansur var. Sırıtıyor şu an. Ee, maç Sakarya'da oynanıyor. Özel bir maç var. Biz de Sakarya'dayken dedik ki neden gitmeyelim maça? Ve bilet aldık ve şu an e, yol, yola çıktık yani. Bakalım bayağı bir sonra Fenerbahçe maçı izleyeceğim. Canlı olarak statta ve bu da Sakarya Atatürk Stadyumunda olacak. Güzel bir maç bekliyoruz. Arabamız şurada bir yerde olacak.
Amca bu nasıl bu araba adam? Böyle bir adam.
Sonunda geldik. Bakalım <laughs> ne olacak. Biraz yağmur yağıyor ama umarım fazla yağmaz. Ama stadın üstü kapalı ya. Muhteşem bir mabetteyiz. Sakarya Atatürk Stadyumu. <laughs> Vay lan en büyük Sakaryaspor diye.
Şuraya gidelim bak. Abi abi şu yan tarafa gidelim.
Biz karşı takımı gol Mete, al.
Oradan çıkış var mı?
Gel buradan çıkıyor işte.
Gel gel çıkalım.
Ee, gol oldu ama biz galiba dışarıdayız. <laughs> Galiba dışarıdayız.
Galiba.
<laughs> Ya son on dakika kaldı, biz dışarı çıktık. Ve galiba gol oldu. <laughs> Uçayım ya. Ee, golü çekemedik maalesef. Şimdi arabaya doğru kaçmamız lazım. Burası acayip kalabalık. Güzel maçtı. Sakarya'nın stadı muhteşem olmuş.
Güzel oldu.
Ee, arabayı bulabilirsek buradan biz de hızlıca kaçacağız.
Hop. Tamam. İşte abi.
Burada bir de Sakaryaspor maçı izlemek lazım. Kim bilir nasıl oluyor. Tatangalara selam olsun. Tatangalar!
Şimdi baba düşecek şimdi.
Ne diyorsun aga?
Güzel stat. İnşallah birincilikte şampiyonuz bu sene. Hedefimiz Süper Lig. Layık olduğumuz yere geri geleceğiz.
Amca.
Hadi bakalım.
Şunu fotoğrafını çeksene.
Muhteşem.